Ne yapıyorsun? Bugün ekip görünmüyor. Gel bakayım. Ne oldu? Hı? Gel. Allah Allah. Böyle sakin oldu muydu korkuyorum ya. <laughs> Sakin olmayın ya. Korkutmayın beni. Bunlar burada büyüdüler. Gel. O abi ya duy. Acıktınız. Ha, bu bundan biraz korkar. Gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel. Onlar senin gibi değerler. Onlar fırıldak fırıldak. Gel, sindirdiler mi seni? Gel gel. Gel biz şurada yiyelim. Şu suluya gidelim. Hani şeyin ekibi nerede? Saz ekibi? He? Gel, gel, gel bakayım, gel, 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 buraya gel, buraya gel. Onu hemen sindirirler. Yok, fazla fazla döküyorum ki arkadaşlar, rahat olun. Aç kalmasınlar. Yaradana kurban oldum. Bu da yaş mamacı. Gel. Bak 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 bak. Yola mı çıktılar? Küçükler bağırıyor. Küçükler var ya, şu fırıldağın sıpaları. Gel. Yo. Oğlum siz kimsiniz lan? Vay. Vay. Allah'ına kurban olduklarım vay. Orada bana sesleniyor garibin sıpaları. Bak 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 bak. Vay eşek ol eşek vay. Dur.
Gel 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 bakayım gel. Gel gel kızım gel. Gel gel. Hı. Vay eşek öyle eşekler vay. Kaybın sıpaları kaybın. Sizi gelirsem dımıştırırım sizi. Ney? Size mama yok. Size mama yok. Size mama yok. Bunun anneleri, bunların annesi çok garip. Sonradan gördüm ben bunları. He. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sizi. <laughs> Sizi. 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 Gelin bakayım. Gel. Gel. Gel gel gel. Heh. Heh. Anneleri belki hatırlarsınız. Hani burada kutunun başında yemek bekliyordu ya. O sonradan gördüm onları. Gel gel. Gel. Bugün cuma. Suları var arkadaşlar. Bu kanalın içi komple su. Gel kızım gel. Sen kimsin lan? He? Ne oldu? Güzel gözlüm. Anam burada işte ha. El çantasının ekip yok. Kim bilir nerede geziyorlar itin inekleri.
Ortalıkta kimse yok. Gelin gelin. Ortalıkta kimse yok. Gelin. Gelin. Hepsini kandırdım. Hepsini kandırdım. Gelin. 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 Size yaş mama getirdim. Gelin. Gel gel gel. Hepsini gel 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 gel. Gel buraya gelin. Gel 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 gel. Gelin. Ha. <laughs> Gelin gelin. Ha, gel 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 gel. Gelin. Gel gel gel. Gel bakayım gel. Gelin gelin buraya gelin buraya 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 buraya. Bunları bir şeyin içinde bulmuştum, hatırladınız mı? Kulübenin içine koymuşlardı mülteci arkadaşlar, hatırladınız mı? 7 tane. Anneler de geliyor. Ana işte. Bugün bir daha konuşacağım size kulübe için. Kurban olurum sizi yaradana. Evlat doysun da ana doymasa da olur diyor. Analar böyledir. Hangi anne evladını doyurmadan kendi oturup doyar? <sighs> Ben iyi niyetimden iflas etmiştim. Çok zor durumdaydım. Komşuların verdiğiyle geçiniyorduk. O tilki arkadaşlar. Sofraya oturduğumda o zaman Beyza'm vardı sadece. Onlar doysun diye ben doydum der kalkardım hemen.
Atalık zor. Ben çok duygusalım. Yani zaten empati yapmazsanız, kendi çocuklarınızın yerine koymazsanız bu kadar mücadele edemezsiniz. Önce bunları kendi yerinize koyacaksınız. Bunlar da çocuklarınızın yerine. Benim normal bir hayatım yok. Terliği de niye giyiyorsun diye soran oluyor. Ben biraz böyle hani tez canlıyım. Hemen böyle koşayım, yetişeyim, uğraşayım, çabalayayım diye böyle hemen her şeyim şey olsun isterim. Yani böyle mesela bir hasta yaralı olacak. Ben değil ayakkabıyı kendimi unutuyorum. Mesela bazen abiler diyorlar ki işte biraz hareketli video diyorlar. Biraz daha yavaş çek diyorlar. Bu benim elimde değil. Yani o anki adrenalin. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bu mesela ben bunu görünce bu televizyonu da unutuyorum. Kendimi de unutuyorum. Anladınız mı? Yani benim bu şeyim elimde olan bir şey değil. Mesela yan tut çek dediler. <laughs> Ben onu yapamam. Yani gel gel, sen nereden geldin? Gel kurban olurum seni yaradana. Sen kimsin? Aradan çıktı geldi. Gel gel gel, doyuralım, gel karnını gel. Gel. Gel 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 gel. Onları rahat bırak gel. Gel mama çok burada gel. Dediğim gibi ben hani <laughs> gel gel kızım gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 sen buraya gel gel. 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 Bir de size su. Ondan sonra ben gidiyorum.
Hadi sen de annenin yanına git hadi. Bugün cuma. <laughs> Hepsini şeylerin içinde ağlarken bulmuştum. Hatırladınız mı? 7 tane. Bak o iki sıpaları, o annesi. Yavrular yaklaşıyor. Yani yavrular seviyor ama anneyi ben belki bir yıldan fazladır tanıyorum. Ama asla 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 yaklaşmıyor. Sen ne yapıyorsun bebeğim? Sen ne yapıyorsun? Seviyor musun beni? He? Gel. Beni seviyor musun? Anne nerede? Gel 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 kızım. Gel. Gel. Yaptın. Ne oldu, bebekler niye ağlıyor? He? Kızım, bebekler niye ağlıyor? Niye ağlıyor bebekler? He? Bebekleri ağlatma. Bebekleri ağlatma. Niye ağlıyor? Ama tüh. Dur. Geliyorum geliyorum dur. Kızım niye almadın bebeğini de öyle bağırıyorsun? Yok yok. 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 Kim çıkardı bunu? Dur. Gel. Gel. Üşümüş. Niye bakmadın sen sıpana? Ha? Ben mi takip edeyim senin sıpanı? Sen niye çıktın lan? Boyun yok, bacağın yok. He? Niye çıktın dışarı? Gel ha, yaş mama istiyorsun. Tamam gel öbür tarafa gidelim gel. Gel gel gel. Mama çok güzel. Yani bize gelen mamaların en iyisinden biri de bu yaş mamayı çok seviyor ya. Yani Allah'ım Allah'ım sen kimseye sıkıntı verme. Düşün, biz her gün geliyoruz arkadaşlar buraya. Her gün geliyoruz. Onun çok mamaya ihtiyacı var. Ama bir türlü toparlayamadık. Gel. Gel bakalım gel.
Gel. Gel yaş mama yiyeceğiz seninle gel. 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 Yani üzüldüğüm ne biliyor musunuz? Yani Türkiye'nin birçok yeri böyle. O yüzden gezip dolaşalım. Heh. Öğleden sonra tavuk gelecek. Tamam mı? Tavuk vereceğim ben sana. Tamam mı? Tavuk getireceğim tekrar. Allah nasip ederse. Gel, gel. Gel, gel. Aman özür dilerim. Heh. Hı. Sen ye ki. Ağzına ne oldu? Gel bakayım bir. Gel. Tamam. Beni seviyor mu? Ha? Öpücük. Bırak Yasin amca, öpücük sırası mı ya? Sıpalar ağlıyor. Hadi bismillah. Bakın şimdi arkadaşlar. Çok aç kalmazlar yani. Her gün mama bırakıyoruz buraya. Bu anne olduğu için fazla tüketiyor. Hep süt oluyor, süt oluyor, süt oluyor. Süt de işte bir yaramaz bebekler içiyor. Hadi gidiyorum ben. Ekip geliyor. Hadi bakalım. <laughs> Ya işte anne. Yaklaşmaz asla. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun kuzularım.